Yüksek kar vaadiyle seksen bin kişiden topladığı beş yüz milyon T L'nin üzerindeki parayla kayıplara karışan ve üç yıldır firarda olan Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın'a ilişkin yeni bir bilgi daha ortaya çıktı. Çiftlik Bank sistemi üzerinden mağdur olanların geçtiğimiz yıl anlaştığı avukatlık bürosu firari Mehmet Aydın'ın yerinin tespiti için Uluslararası Özel Dedektif Birliği'ne üye bir şirkete çalışmaya başladı. Aydın'ın yerinin tespiti için harekete geçen ve iz sürme sürecinde Latin Amerikalı bir dedektif firmasıyla da işbirliği yapan büro çalışmalarını geçtiğimiz yıl Ağustos ayında tamamlamış. Aydın'ın Brezilya'da olduğuna ilişkin bilgileri, adresleri ve çekilen fotoğrafları da mahkeme ve Türk Interpol'ü ile paylaşmıştı. Yaşanan gelişmeler üzerine o dönem Aydın'ın yakalanmasının an meselesi olduğuna ilişkin iddialar da ortaya atılmıştı. Yeni Şafak'ın haberlerine göre sürece ilişkin gelinen noktada firari Mehmet Aydın'ın Brezilya'da bulunduğuna yönelik kendisine ileten birden fazla adresi Brezilya resmi kurumları ile paylaşan Türk Interpol'üne beklenen cevabın geldiği öğrenildi. Brezilya resmi makamlarından gelen cevaba göre Çiftlik Bank firarisi Mehmet Aydın bahsedilen adreslerde ve ülkede bulunmuyor dendi. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.